Said you would rather die young. Live for the moment, forget tomorrow.
Merhabalar akasyalarım. Bugün sizlerle birlikte, pardon, hepinize merhabalar akasyalarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz acaba biliyor musunuz? Hayır hayır hayır, hayır bilmiyorsunuz. Evet, bugün başı unuttum maalesef. Yanlış söyledim, başlayamadım bir türlü videoya.
<laughs>
Bugün saunada 24 saat kalmaya çalışıyoruz. Kaybeden. Bu arada böyle olduğumuza bakmayın. Havlu kalmadı evde, giyemedik.
Aa.
Yanımda Suzi var. Evet, hoş geldin.
Merhaba.
Evet, yanımda Suzi var. Suzi ile kalacağız.
Evet, ben de var.
Ve kaybedenin 20 bin lirasını veriyor. Kaybeden.
Oha 20 bin lira mı? Oha ben 20 bin lira yapıyorum. Kendim önce telefon alırım, sonra yurt dışına kaçarım.
20 bin lira. 20 bin lira veriyoruz. Ondan sonra da evet, kaybeden 20 bin lira verecek.
Kaybeden karşısındakine 20 bin liraya veriyor da biz bu devirde 20 bin lirayı nereden bulacağız?
Zengoyuz biz.
Yenge gibi.
Neyse, evet, kalmaya başlıyoruz o zaman ve evet, masaj koltuklarıma geçelim bence önce. Şuraya da kamera çubuğu koyalım.
Oh bir şey diyeceğim, mis gibi. Burada hem masaj yaptıracağız hem de böyle duracağız.
Hiç de öyle değil. Sen hiçbir şey öğrenmemişsin. Lucia gelecek bize challenge'lar yapacak.
Yapsın, yapma diyen mi var ama?
Kaybedenin cezaları olacak, kazananın da ödülleri.
Şuradaki köpek mamasını da biz yiyoruz galiba, değil mi?
Hayır, öyle bir şey değil.
Kapıyı kapatmamışız, gördüm orada.
Tam kapatalım. Çık çık çık. Pa. Evet, kapat.
Çık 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 bu ne ya?
Evet. Tamam, o zaman önce bir zeytinyağlaşma başlayabiliriz. Dilimi bozdunuz.
Lan bir dakika, yağlı güreş mi yapacağız?
Aynen, yağlı güleş yapacağız. Allah Allah ya.
Valla.
Evet. Şimdi önce zeytinyağlanmayla başlıyoruz. Hep öyle, yani öyle zeytinyağlanmamız gerekiyor. Zeytinyağlanacağız yani öncelikle.
Zeytinyağlanacağız ne, yemek miyiz biz de? Ben de bırak ya, hepsini yedin. Ben bir kere bundan yemek yapacaktım.
Git kendi evinde yap o zaman yemeğini.
Hadi da.
Tamam. Şimdi öncelikle zeytinyağlanıyoruz. Zeytinyağı ile şöyle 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 şöyle. Mis gibi bir yağlanalım. Al Suzi'cim, sen de yağlan birazcık.
Ay ben de yağlanayım şöyle. Dı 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 dı. Aa.
Oha, kız saçını boyadı.
Aa, saçım!
Üzgünüm, buradan çıkamazsın Suzi.
Saçım! Saçım böyle kaldı. Saçımı bozuldu.
Ah. Evet maalesef akasyalarım, Suzi'nin saçı maalesef şu anda battı ama çıkamazsın. Buradan artık çıkarsan 20 bin liran gider.
Beni buradan çıkarın ya.
Tamam gel, gel zemzem suyu falan içelim. Burada bardaklarımız var.
Zemzem suyu ne lan? Zemzem suyu ne lan?
Neyse bir şey yok.
Benim burada saçım boyanmış, sen öyle bir şey yok diyorsun. Bir şey var bak. Saçıma bak. Benim saçım sence yeşil mi ha? Bok rengi mi benim saçım?
Ya tamam düzeltirsin bir çıkışta, ver şu zeytinyağı da. Allah Allah.
O zeytinyağı boşuna açalım.
Saçıma gelmesin de şimdi benim de, neyse. Evet o zaman kimi çağırıyoruz akasyalarım? Lucia! Evet akasyalarım, karşınızda Lucia geldi. İndirim fırsatları. İndirim fırsatlarımdan ayırdınız beni. İndirim fırsatları. Ayırdınız beni indirim fırsatlarımdan. İndirim fırsatları aşkına. Tamam Lucia ya. İyi ki de seni bulduk.
Bak sen de ağlama, benim sinirimi bozuyorsunuz.
İndirim fırsatları.
Başlatma indirim fırsatlarına. Benim burada saçım yeşil olmuş, herkes ayrı dertlerde.
Tamam biz sizde. Neyse tamam. Evet Lucia'cığım, challenge'ımızı söyle neymiş? Evet şimdi bunlardan işte birisinde zehir var. Bunu bu içen cezayı alır.
He he tamam, ver şunu.
Nurul. Evet içelim. Akasyalarım bakalım. Bismillah, hangisi içiyoruz? Hadi içelim Suzi. Gel sen de iç.
Ne ya? Benim asabımı bozmayın. Çık.
İçiyoruz. Allah. Akasyalarım, Suzi gidiyor. Öbür dünyaya gidiyor Suzi. Suzi öbür dünyaya gidiyor akasyalarım.
Bu ne sinir lan bir oldu. Yüzüm sarardı.
Evet dışarı çıkmak yok buradan maalesef.
Üstüne mi kusayım?
Aynen evet akasyalarım, şu anda olaylar büyüyor. Maalesef. Evet. Akasyalarım şimdi bunları buraya bırakıyoruz. Evet Lucia'cığım. Benim fırsatlarımdan ayırdınız. Bedelini ödeyeceksiniz. Bedelini ödeyeceksiniz. Aa! Tamam Lucia ya öf. Senin 7-24 ben indirim fırsatları, indirim fırsatları, indirim fırsatları diye duymaktan bıktım ya. Ya akasyalarım bu nasıl bir iştir ya. Bıktım ya. Neyse. Evet şimdi ödülüm ne? Ödül.
Şimdi Suzi'nin cezasını söylüyorum.
Ya ben yeterince ceza almışım zaten ya. Saçım yeşilmiş, yüzüm sararmış, zehir yemişim, köpek maması yemişim az önce sizden gizli. Şimdi de cezamı veriyorsunuz lan bana.
Niye öyle bir şey yaptın o zaman?
Yazıklar.
Yapmasaydın niye yaptın ki öyle bir şey?
Canım istedi. Bak şimdi bir daha yapayım.
Tamam evet o zaman getiriyoruz senin acı biber ve senin de suyun var. Ay sağ ol Hulusi'cim. Su. Çünkü buradan su vermiyorum. Benim buradan çaldılar. Su vermiyorum. Su yok size. Ödül alan kişi suyu alabilir ancak. Ama arkamızda zemzem suyu var. Onun tarihi geçti. Tamam o zaman içmiyoruz. Ben getiriyorum. Fırsatlarımı çaldınız gıcıklar. Heh. Evet akasyalarım geldi Lucia ve şimdi gözleri kap kap oldu. Ne oldu Lucia? İndirim fırsatlarıma baktım. İndirim fırsatları. İndirim fırsatları. İndirim fırsatları. İndirim fırsatları. İndirim fırsatları. Lucia, hay senin de şeyine. Evet suyumu alayım. Suzi'ye de acı biber. Akasyalarım suda acı biber yiyor.
Acı biber var ya. Acıdır.
Allah akasyalarım su veriyor su.
Aa, güzeldi. Merhaba. Yani.
Nerede bu? Allah su da yok elimizde vallahi benim suyum var. Neyse ben afiyetle içebilirim akasyalarım. Şimdi bunu içiyorum. Luk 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 luk. Luk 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 luk. Mis gibi geldi.
Bana da bir tane verirsin herhalde. Saçıma falan dökerim ya da böyle ağzımdaki o mistik acılı şeyi yok ederim falan.
Vermiyoruz. Şurada bir tane.
Niyeymiş o?
Vermiyoruz. Yasak. Acının fırsatlarından ayırınız beni, ben gidiyorum. Lucy'cim gel buraya. Yeni challenge hazırlayacaksın sen. Ne challenge ya? Böyle anlaşmamıştık. Yeni fırsatlarıma bakacaktım ben. Yeni fırsatları. İndirim fırsatları. Evet arkadaşlarım, şimdi Lucy bize yeni challenge'ımızı getirecek. Ben de bunu bitirmeyeyim ama birazcık daha içeyim böyle. Buraya bırakıyorum. Arada içerim ben gene. Sağ ol Lucy'cim. Kazandım challenge arkadaşlarım ve o yüzden bakalım para kime gelecek bakalım yani bilmiyoruz. Neyse. Evet Lucy, yeni challenge'ımızı alalım.
Evet, Lucy'ye getirdi. Yeni challenge'ımızı söyle Lucy. Nur satırıma baktım, mutluyum o yüzden. Evet, şimdi benim elimde bir gerçek ketçap var. Bir de slime diyorum ya. Oynadınız benim evrimlerimle de pasta var. Hangisi pasta hangisi değil bilin bakalım.
Ben bu sefer bunu istiyorum.
Yani de bunu alayım o zaman bari. Of. Ketçabı yiyeyim bari. Pastaymış ya bu. Pasta çıktı ya benimki.
Şimdi benim sevinmem mi gerek, üzülmem mi gerek?
Ödül var sana.
Ha, biz gerçek olan mı buluyoruz?
Evet. Ye şimdi onu.
Niye?
Ye işte.
Tamam.
Ye.
Dur ağzıma dökeyim şöyle. Aa, bu sefer de saçım kırmızı oldu. Kızıl saçlıyım ben. Ben artık çuğ olabilirim.
Ana gözlerim bugün Suzi'nin saçlar komple gitti.
Hayır ya, bu sefer de kırmızı kızıl oldum. Kızıl Suzi oldum ben.
Domates Suzi oldu. Neyse ben de o zaman Suzi'ye öyleyim. Bugün o zaman saç boyama partisi niyetine ben de saçımı buna boyuyorum.
Siz görürsünüz. Ben var ya. Siz kazanacağım.
Saçlarımız boyandı.
Ben kazanacağım.
Evet neyse. Ödül ne, ceza ne? Söylüyorum.
Heh.
Söylüyorum.
Hı.
Ödülün.
Ödülü.
Senin ödülün yani. Dondurma.
Dondurma, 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 dondurma.
Akasyalarım. Akasyalarım. İnanmıyorum ya. Bu şimdi biz sıcaktayız. Sizin haberiniz yok kaç derecede yanıyoruz ve Suzi dondurma yiyecek.
Dondurma yiyeceğim.
Sana da kaynar sıcaklıkta bir çay dökeceğim üstüne. Ne? Akasyalarım. Akasyalarım duyuyor musunuz akasyalarım? Bu nasıl bir iştir? Nasıl olur ya akasyalarım? Hile var burada, taraf tutuyor ya. Blues'ya taraf tutuyor ya. Bana niye oradan çaktırmadan demiyor? Lora şunu seç, Lora şunu seç diye niye yapmıyor? Niye? Son tur.
Ay, hadi şey ver bana. Dondurma ice cream ver. Hadi ice cream.
Yani son challenge ve bu challenge'ın cezası çok kötü.
Banana.
Eğer bunu kaybeden Gerçekten çıkmak zorunda kalabilir. Çok kötü bir şey.
Tamam hadi.
Neyse tamam, o zaman ödülleri getiriyorum. Akasyalarım ya. Ya. Evet geldi ödülleriniz ve cezalarınız.
Ver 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 ver.
Akasyalarım bu nasıl iş ya? Nasıl iş akasyalarım ya? Akasyalarım ya. Evet, Lora'nın üstünden döküyoruz çay. Yanıyorum ya akasyalarım ya. Kamerama bir şey olacak akasyalarım. İnanmıyorum, bu ne ya? İnanmıyorum akasyalarım, yandım ya. Evet. O zaman challenge'larınızı getiriyorum ve bu challenge çok kötü. Ben kameramı verin ya bari akasyalarım ya. Şu maskesini yapayım bari. Oh mis gibi ya. Oh, akasyalarım of mis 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 mis. Evet, son şeyi getiriyorum.
Bir şey diyeceğim, benim aklıma fikir geldi. Şuradaki buzdolabı benzeri şeyi açsak efil efil yerleniriz yani.
Sıcaktan piştik akasyalarım. Bir üstünde neler yaşıyorum ben ya. <gasps> Evet, yeni geliyor, yeni geliyor şeyleriniz ve indirim fırsatlarımdan beni ayırmaya hakkınız yok. İndirim fırsatlarım. Tamam Lucia, tamam bir git getir şunları ya. Aman. Evet akasyalarım, şu an Lucia challenge'la geldi. Ben hala mutsuzum ve kafama bunu taktım. Bu birazcık iyi geliyor. Bana gözlerim görmüyor ama olsun. Evet. Şimdi ne yapacağız anlat bakayım Lucia, saçlarım da rezalet oldu zaten.
Bir de bana sor ya. Ya bir şey diyeceğim ama vazgeçtim. Hadi ya.
Gözlerinizi kapatın. Bir dakika, benimkiler görmüyor, suyumu verin. Aa, aldım akasyalarım.
Gözümü kapatayım ben hemen. Gözümü kapatmam lazım.
Benimki görmüyor zaten. Su içmem lazım. Ben de bir su içeyim bari. Susadım. Benim ödülüm vardı suyum. Onun için akasyalarım. O konuda ballıyım ben. Ballı ballı. Benden yengenemiz canlı düştüm. İmdat imdat. Söyleyemiyorum akasyalarım ya.
Türkçesiz.
Nereden Türkçesiz? Neyse evet. Ne yapacaksın? Şimdi elimdeki milkshake'i ben milkshake'i almaya çalışan, yani ilk alan kişi ilk alan kişi bu arada kazanan ödül yok. Nasıl yok ya? Kızlarım duyuyorsunuz mu? Ödül yok diye kazanana.
Ben gidiyorum o zaman. Madem kazanan ödül yok, ben buradan bu saatte şu salise de gidiyorum.
Gel buraya bir. Öyle değil. Kaybedenin.
Hı. Aman aman ne oldu?
Kaybedenin cezası kazanan bu challenge'ı kazanan kişi onu istediği kadar ittirebilecek. İstediği gibi çıkabilir yani dışarı itebilir.
Nereye?
Oh, akasyalarım duyuyorsunuz mu şunu ya? Hii, ne güzel akasyalarım. Çok güzel.
Tabii ben kazanacağım için zaten Lora'yı ittirebileceğim.
Öbürü de hiçbir şey yapamayacak. Ben de indirim fırsatlarına bakacağım. İndirim fırsatları. Neyse, kapatın gözlerinizi. Kapatın. Kapatın.
Tamam ya. Aa. Ama da şey yaptın. Yani ayıp.
Evet bunu yakalayın şimdi. Aa!
Fıdı fıdı fıdı.
Aa, alacağım ben alacağım.
Fıdı fıdı fıdı.
Ben alacağım. Akasyalarım. Aa, aldım. Aldım vallahi aldım akasyalarım.
Yazıklar olsun.
Akasyalarım. Şimdi ben Suzi istediğim gibi ittirebileceğim. Durun öncelikle şunu içeyim bari.
İnsan bunu bana verir. İnsaf, insaf.
Evet akasyalarım şimdi Suzi'yi iteceğim.
İt.
Evet akasyalarım çıktı Suzi ve kazanan benim. Oley yemek yarışmasında o kazanmıştı. Oley akasyalarım. İndirim fırsatlarına bakacağım. İndirim fırsatları. Yuhu, evet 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 kazandım akasyalarım. Şimdi evet Suzi'den hemen 20 bin lira istiyorum. 20 bin lirasını getirsin.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Bana. Ben zengo değilim, bana.
Neyse evet akasyalarım o versin ben onu.
Hayır ama bir dakika, ben bu videoda şimdi böyle ekonomiye mekonomiye giremem. Ben sana videodan sonra böyle nakit bozuk para vereyim de taşıyama.
Evet akasyalarım ben Suzi bir alayım da paralarını ondan sonra gelirim. Evet akasyalarım Allah paramı düşürdüm. Koy şunu da şuraya alayım paramı. Evet akasyalarım.
Ya sana var ya o kadar parayı borç olarak verdim. Onları bana tekrar vereceksin.
Yo, evet akasyalarım paralarımı aldım. Paralarımı yiyebilirim. Paralarımı yedim. Yiyoruz paraları.
Ya kadın midesi bankamatik mübarek. Ay kafana vurdum, özür dilerim.
Evet. Aa, evet kafama vurdu bu yandaki arkadaş. Neyse. Evet akasyalarım. Bu videomuzun sonuna geldik. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.
Görüşürüz. Arkadan efekt veriyorum ben de.
Bye bye.
Woo!